Ne haber arkadaşlar, Toz Yumağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte film yapacağız. Evet, film yapacağız. Ve Ramazan bayramına girdik. Hepinizin bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar ve evet. Birazcık ilk önce izleyeceğim, sonra yapacağım. Buradan hemen izleye basıyoruz. Ne oluyor? <laughs> Bu ne fare? Bu ne köpüş? Ne yapıyorsun kanka? Bu ne? Gözüm ağrıyor. Gecenin köründeyiz. Şaka şaka, o kadar da gel. Abi Guru sen kimsin? Bunu bilen var mı? Bu kim? Bunu cidden ben bilmiyorum. Sen gurusun. Guru silah. Silahla ne yapıyorsun guru? Yazıları okuyamadım. Vay. Guru'yu öldürmüş. Bir Robux mu geldi adam? Do you like capybara? Kapibara'nın üstünde mandalina mı var? Çok tatlı gözüküyor. Büyük gala. O ne demek? Araba yarışı, hadi bakayım. Let's go. Onun ses ne ya? Oy, hadi bakayım, bu kazanır. Bu pikselli araba. Bak uçacak. Kanka nereye gidiyorsun? Buradan nasıl buraya atladı? O ne ya? Ne oluyor? Aa, Titan TV Man glitch kamera glitch tuvalete vurdu. Titan Speakerman'ı mı göndereyim lan? Abi, where are strong? Part 3. Nerede güç? Öyle bir şey mi? Anlamadım. Bu ne abi? Ne oluyor? Blox Fruit şey mi yaptı? Part 4 yok. <laughs> Ben şey Jim. Aa. Mimler, bütün mimleri koymuş. Bir dakika. Az önceki Jim yazdı ya, onu anlayan var mı? Hani çok eski bir, çok da eski mi bilmiyorum. Bir yıl olmuş muydu onu hatırlamıyorum. Jim'in bilgisayarı diye bir oyunun videosunu çekmiştim. Onun fanmade ikincisini de çekmiştim. Sanırım fanmade ikinci çektiğim videoyu yalnız daha önce yayınlamıştım yanlışlıkla. Ve onun sanırım ikincisi çıkmış. Gerçek ikincisi. Öyle duydum bir yerden. Onu da büyük ihtimalle çekerim yani. İsterseniz de çekerim. Bu ne abi? Tamam neyse, tekrar izlemeye geçelim. Bunlar biraz korkunç. Büyük ihtimalle şu an az önce sansürlemişimdir. Siyah bir şey blok koymuşum. Abi ne oluyor? Bu ne oluyor? Abi bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapmış ha. Yalan değil vallahi güzel yapmış. Think we all hate. Toilet paper kalmadı diyor. I'm gonna little fly. Ben biraz uçuyor he. Yok sinekmiş. Sineğe terlik mi fırlattın sen? Neden?
Ya yine mi sen? Ses çok kötü. Git ne olur git. Abi anırıyor ya. <laughs> Adam eşeğe döndü. Oh my god. Abi like for part 2 diyor. Hayır. Sakın beğenmeyin. Lütfen beğenmeyin. Part 2'yi istemiyorum. Bu ne? S9. Tren geldi. Şimdi bu abi bu nasıl bir şey ya? Ay insan atlayaydı bir tane. Onu yapaydın. Güzel metro yapmışsın işte. Abi neyce yazıyor? Bu neyce? The Purple Guy lo. No, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Ne oluyor ya? Büyük kalan. Bu ne? Noob. Noob. Orada bir kapı var. Yürü. Ne oluyor? Sarıya döndü. Noob buza döndü. Aa! Kanka kolun. Abi ne oluyor? Kapıyı yedi Noob. Abi ne oluyor? Amogus değil miydi? Bu ne? Ya yine bu. Bu ne? Hayır sen öldün diyor. Ne diyor? Ne oluyor Titan? Bu ne? Bu ne oluyor? O Summer. Mad. Oy! O güzeldi bak. Bu ne oluyor? Şunu alayım. Move. Move. What the dog do? Abi Amazon kutusu Drah. Bu ne? Rick. Neden? Aa, dijital The Amazing Digital Circus. Abi Pomni'nin kaç eli var? Jax ne yapıyorsun? Pomni kaçıyor. Jax diyorum. Neydi bunun adı? Bunun adını unuttum ben şunun. Biliyordum da unuttum. Don't worry. Aa! Bu ne ya? Double tap to edit. Neden? Ne oluyor? Bu ne? Help book. Aa, ne oldu? Book died. Kitap öldü. Enter your... Burada bir şey var. Sopa. Ne oluyor? Telefon. Abi çok iyi yapmışsın. Daha ya bir şey değil mi? Cidden güzel. Abi ne oluyor? Abi set Allah'ım yarabbim. <laughs> Bu ne? Neyce bu? Koş. Aa, Türkçe bu. Birinci gün, ikinci gün. Güzel. Atlas. Aferin. Günaydın. Burada ne yazıyor?
11. Acıkmışım ben de. O hamburgeri. Bu ne, ne oluyor bak? Titanic. Bu Titanic buzdağına bak. Hayır. Imagine. Bu ne, ne oluyor? Jax. Abi. Din, din, din. Abi kapılar niye? Ya bu. Ne oluyor ya? Part 3 coming. Adam uçuyor. Amogus. Bu ne? Aa, Huggy Wuggy, Titan Kameraman, G-Man, Skibidi. Ne oluyor? Backrooms'ta gezen. Abi çok iyi bu. Bu çok iyi. Ne olduğunu pek anlamadım o yazıda. Şunu al. Ne oluyor? Bu canavar mı? <laughs> Şaka şaka, korkmuyorum. Wait until part 3. Evet ve bu ne abi? Neyse. Şimdi oluştura basıyoruz. Ben bu oyunu daha önceden bayağı oynamıştım. Şimdi ne yapacağız? Evet, oynadığımı kanıtı. Evet. Bir sürü banana ketim. Evet, bir ara Pet Simulator'lu bir şey de yapmıştım. O yüzden burada Pet Simulator petleri var. Evet. Aklıma güzel bir şey geldi. He. Doors mu yapacaksın derseniz hayır. Doors yap. Doors'u da birazdan yap. Bundan sonra yapacağım. Doors. Ama şimdi Doors yapmayacağım. Şimdi avatarlar. Benim burada kaç tane avatarım var? Avatarım diyorum arkadaş. Şurada avatarlar yazınca kafam karıştı. Aa! Bakalım. Oyna deyip aa <laughs> diye koştu. Ha şimdi nam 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 diye ses çıksın. İnşallah vardır. Tamam. Şimdi Ali iş arasın Rush'tan. Peluş Rush. Çok güzel. I need job desin. <laughs> İşe ihtiyacım var desin. Diğerleri de anlasın diye İngilizce yazıyorum. I need job. Tamam. Renk ha tamam. Beyaz olsun renk. I need job desin. I need job. <laughs> Rush da kabul etmesin. Du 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 neredesin? Peluş Rush. Du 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 du. Hadi bakayım. Evet bakalım. Dur yanlış yerden başladım.
Kabul etmiyor. Ali kabul etmiyor. Aga. Neyse, boş mu diyor? Evet, boş. Şimdi Ali çıldırsın. <laughs> Ali seni çıldırdı. Kullanalım Ali. Ali kullanıyorum. Bir iş için Ali kullanacağım. Yeee desin. Dur, arkasından biri gelecek ama. Bu güzel. Evet. Artık yayınlayabilirim. Çok güzel oldu. Evet. Bu ne? Ya bu böyle bir film miydi? Emoji filmi diye bir film vardı. <laughs> Aha. Çok güzel olmuş. Oo, biri videomu beğenmiş. Kim? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Şimdi Doors oynayan Ali yapacağım. Ali, bu videoyu seni bitireceğim. Ama burada Ali'ye kötü bir şey olmayacak. Emin olabilirsiniz. Merak etmeyin. Şimdi Doors arkası ne? Doors arkası ne? Doors arka planı indirmiştim. Bu mu? Bu Seek koridoru ama. Doors. Doors. Figüre. Şimdi Ali burada haha diyecek. Ha ha. Aha yazdık ya, dur. Ha ha ha. Öf. Ha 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 ha. Hadi bakayım. Ha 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 Ali. Evet, Ali burayı bir şekilde geçti. Nasıl olduğunu anladınız. Dur. Bunu hatta silmeyeyim. Dur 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 dur. Dur. Hı. Figüre gelsin. Figüre. Figürecim. Yanlış yere attık yine figüreyi. Abi çok kaliteli. Şey mi kaliteli? Gerçek kalite dediğim budur adamın. Şimdi <laughs> desin Ali burada da. Ali. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ali'cim silahın güzelmiş. Evet. Acaba figüre bir şey yapabilecek mi Ali? Evet. Boş. Ve Stomet figürün yediği kişiler olacak. Bazı arkadaşlarımı koyacağım. Ama iletişimde olduğum arkadaşlarımı. Baba. Babamı koyacağım. Hadi bakayım. Gel. Figürün midesi burası.
Avatarlar. Şeyi koyayım o zaman bir de. Neyi, kimi koyacaktık? Bu kim? Şeyi koyalım. Aa, TTD Pro. Bu TTD Pro Gamer benim şey hesabım. Elektrik su hesabı gitti bu arada. Şifresini unuttum. TTD Pro Gamer'ı açtım. Bunu koyayım. Ve son olarak tabii ki birini koymam lazım. Mustafa'yı. Mustafa. Hadi bakayım. Ve şu seslerden çok komik bir şey ekleyeceğim. Tabii ki piçi piçi çapa çapa eklemeyeceğim. Ne ekleyeceğimi anladınız mı? Bence anlamadınız. Ha bu. Bakın. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar diyor. O zaman bu babam <laughs> çok güzel oldu. Yayınlıyorum. Evet, yayınladım. Yayıncılık. Bekle. Beklemeyeceğim. Bye bye. <laughs> İzle. İki. Çok güzel oldu. <laughs> Güzel oldu bence. İki kişi videomu beğenmiş. Ne oluyor abi? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.